Dışarısı ben diyeyim 100, siz deyin 160 derece. Bak belki biraz abartmış olabilirim. <laughs> Ve bilin bakalım <laughs> ben bu sıcakta arkadaşımla pikniğe gidiyorum. Allah'tan ki güneş biraz inmiş olacak. O sıcağı beynimize beynimize yememiş olacağız. Ama bu havanın derecesini değiştirmiyor tabii ki de. Bizde söz senettir. En yakın arkadaşımla buluşacağım için her türlü o buluşmaya gidilecek. Bu arada yemin ediyorum az makyaj yapacağım. Çünkü bu sıcakta cildim makyajı kabul etmiyor. Maskaramızı ne kadar abartılı yaparsak arkadaşlar sıcak hava dalgasını itmiş oluruz ve bize yelpaze etkisi verir. O yüzden maskarayı abartıyoruz ve şöyle gözlerimizi kırpıştırıp kırpıştırıp duruyoruz. Bu makyaj bana çok yeterli. Hemen saçlarımdan kurtulmam gerekiyor. Köpük banyosu. Artık kombine geçelim. Altıma bebek mavisi bir keten pantolon giydim. Üstüme de böyle keten çapraz bir bluz giydim. Hemen takılarımı takayım. Bunu takalım. Yüzükleri de. Parfüm. Bütün parfümlerimi yiyorum. O yüzden hemen bitiyor. Yanıma bu bez çantamı alıyorum. Gözlük olarak da bunu alıyorum. Ayakkabı olarak da bu mavilerimi giyerim. Ve bence hazırım. Sizce nasıl olmuş aşklarım? Arkadaşımla pikniğe gidebilirim. Öptüm.